Merhaba, ben Canan Karataş Yüksel. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde son 10 yıldır görev yapmaktayım. Afet sonrasında kültürel varlıklar için yapılması gerekenler nelerdir ve ileriye dönük hasar önleme çalışmaları nasıl olmalıdır'ı cevaplamaya çalışalım. Bu soruya Uluslararası Anıtlar ve Sitler Konseyi ICOMOS Türkiye'nin 1 Mart tarihinde yayınladıkları bildiriye dayanarak cevap vermek istiyorum. Resmi olarak depremden etkilenen illerde 4 Dünya Miras Alanı, 3715 sit alanı, 7987 tescilli taşınmaz kültür varlığı olduğu tespit edildi. Ancak bu resmi sayıların ötesinde tescilli olmadığı halde korunması gerekli kültür varlığı niteliği taşıyan çok sayıda yapının, arkeolojik dokunun, kentsel ve kırsal dokunun, kültürel peyzaj alanının ve somut olmayan kültürel miras öğelerinin de depremlerden etkilendiğini biliyoruz. Ne yazık ki bu depremlerden sonra anıtsal yapılardan ve sivil mimarlık örneklerinden ağır hasar görenlerin kimi kısmen, kimi de tamamen yıkıldı, kentsel, kırsal dokularda ve kültürel peyzaj bileşenlerinde önemli kayıplar oldu. Afet sonrası iyileştirme sürecinde bütünleşik planlama, disiplinler arası bilimsel çalışmalar ve doğru zamanlama oldukça önemlidir. Geç kalınması kadar hızlı ve acele kararlar alınması da kültür varlıklarının korunmasını güçleştirmektedir. Bu yüzden öncelikle kültür varlıklarının korunmasından sorumlu kamu kurumlarının süreci planlaması ve çalışma ekiplerini organize etmesi büyük önem taşımaktadır. Oluşturulacak kurullar ya da çalışma ekiplerinde üniversitelerin mimarlık, mühendislik, planlama, arkeoloji, jeoloji gibi ilgili birimleri, yerel, ulusal ve uluslararası meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşları gibi sürece katkı vermeye yetkin ve gönüllü birçok kurumun bu sorumluluğu birlikte üstlenmesi en ideal olanıdır. Bu süreçte elbette her bir kurum ya da kuruluşun deneyim paylaşımı ve işbirliği içerisinde olması oldukça önemlidir. İdeal olan bu organizasyon şüphesiz kamuoyunu da rahatlatacaktır. Afet sonrası koruma önlemleri için zamanın önemi çok büyük. Bu çerçevede acil, kısa, orta ve uzun vadede olmak üzere alınması gereken önlemleri gruplayabiliriz. Acil koruma önlemleri kapsamında kültür varlığı olan yapı enkazlarının kendi parselleri içinde güvence altına alınması öncelik taşır. İvedi bir şekilde destekleme, payandalama ya da iskele kurulması gibi geçici önlemlerle yapıların ayakta kalan kısımları korunabilir. Kaldırılması gereken yıkıntıların altında ortaya çıkan ya da çıkabilecek arkeolojik kültürel katmanların tespit edilmesi ve kültürel mirası belgelemeye yönelik mümkün olduğunca hızlı ve ayrıntılı envanter çalışmaları yapılması son derece önemlidir. Kısa vadedeki koruma önlemleri ise Kültür varlıklarına dair mevcut araştırmaların, belgelerin, projelerin, tescil kayıtlarının derlenmesini ve bu çalışmaları üreten uzmanlarla işbirliği yapmak üzere bağlantıların kurulmasını kapsamaktadır. Kültür varlığı olan yapıların depremden sonra ayakta kalan kısımların tespiti ve yıkıntılar arasındaki özgün yapı parçalarının sınıflandırılması yine kısa vadede alınması gereken koruma önlemlerindendir. Bu aşamada ayrıntılı hasar analizleri yapılmalı ve bu analizler için mümkünse çeşitli kurumların var olan hasar tespit ve analiz formları kullanılmalıdır. Bu çalışma veri toplama sürecinde tutarlılık sağlar ve yıkım sürecinin belgeler aracılığıyla anlaşılması açısından son derece önemlidir. Deprem sonucunda kentsel yapılaşmanın altında kalmış olan arkeolojik katmanlar veya farklı kültür bileşenlerinin ortaya çıkması durumunda ulaşılabilir hale gelen arkeolojik ya da kültür katmanlarının belgelenmesi, kayıt altına alınması ve korunma süreçlerinin başlatılması gerekir. Kısa vadede alınması gereken bir başka önlem ise özellikle sivil mimari yapılara yönelik veri sağlamaktır. Yapıların deprem öncesi durumuna ait kişisel arşivlerdeki fotoğraf gibi belgelerin yaygın bir çağrı yapılarak toplanması ve dijital ortamda arşiv oluşturulması kentsel dokunun korunmasına hizmet eder ve kent hafızasını güçlendirir. Kısa vadede afet ve risk yönetimi konusunda var olan kılavuzların güncellenerek kullanıma sokulması da oldukça yarar sağlayacaktır. Orta ve uzun vadede ise bölgeye yönelik disiplinler arası bütüncül ve kapsamlı bir stratejik eylem planı yapılması, onarım önceliklerinin tanımlanması ve gerekiyorsa farklı bölge ya da temalarla ilgili alt projelerin kurgulanması son derece önemli bir husustur. Bu aşamada mevzuatımızda bulunan yönetim planlaması yaklaşımlarından da yararlanılabilir. Yeni yerleşimlerin kurulması sürecinde tarihi kentlerin ya da kırsal alanların terk edilmemesine yönelik koşulların mümkün olan en kısa süre içinde sağlanması gereklidir. Yerleşimler kültür katmanlarının yeni yapılaşma altında silinmesine izin verilmeden, sosyokültürel dokuyu yaşama yeniden bağlayabilmek adına yerel yaşamın tüm canlılığıyla devam ettiği sağlıklı ve dirençli alanlar olarak planlanmalıdır. Yaşamın tüm canlılığıyla devam etmesi aslında somut olmayan kültürel mirasın korunması anlamına da gelir. Yani toplulukların, grupların ya da bireylerin kültürel miraslarının bir parçası olarak tanımladıkları uygulamalar, temsiller, anlatımlar, bilgiler, beceriler ve bunlara ilişkin araçlar, gereçler ve kültürel mekanları kapsar. Kuşaktan kuşağa aktarılan bu miras, toplulukların ve grupların çevreleriyle, doğayla ve tarihleriyle etkileşimlerine bağlı olarak sürekli biçimde yeniden yaratılır ve bu onlara kimlik ve devamlılık duygusu verir. Tüm bu sebeplerle yeni yerleşimlerin kurulma sürecinde tarih, arkeoloji, planlama, mimarlık, sosyoloji ve sosyal antropoloji gibi farklı disiplinlerden uzman kadrolarının güçlendirilmesi son derece önemlidir. Orta ve uzun vadede alınması gereken en önemli önlemlerden bir diğeri de elbette belirlenen kültür varlığı yapılarının onarım ve restorasyon işlemleridir. Bu aşamada da bütüncül plan çerçevesinde yol alınması, tanımlanan ilkeler doğrultusunda ve bilimsel yöntemlerle restorasyon uygulamalarının gerçekleştirilmesi gerekmektedir. İleriye dönük hasar önleme çalışmalarını koruma ya da önleyici koruma kapsamında ele alabiliriz. Sağlıklı ve dirençli yerleşimler kazanmak için gerekli kamu kurumları tarafından ulusal ve bölgesel plan ve projelerin geliştirilmesi, sağlıklı ve dirençli yerleşimler kazanmak için gerekli kamu kurumları tarafından ulusal ve bölgesel plan ve projelerin geliştirilmesi, bilimsel veriler doğrultusunda geleceğe yönelik afet hazırlık risk planlamalarının yapılması ve en önemlisi de bunların hayata geçirilmesi, dünyanın en önemli deprem kuşaklarından birinin üzerinde yer alan ülkemiz için hayati önem taşımaktadır. Gerek deprem bölgesi, gerek ülkemizin diğer bölgeleri için kültür varlıklarında afet riskini azaltmaya yönelik kurumsal ve insani kapasite geliştirme çalışmaları yapılması, eğitimler verilmesi, dünya çapında ve ulusal çapta uzman kurumlarla işbirliği projeleri geliştirilmesi ileriye dönük hasar önleme çalışmalarını kapsamaktadır. Gerek deprem bölgesi, gerekse ülkemizin diğer bölgeleri için kültür varlıklarında afet riskini azaltmaya yönelik kurumsal ve insani kapasite geliştirme çalışmaları yapılması, eğitimler verilmesi, dünya çapında ve ulusal çapta uzman kurumlarla işbirliği projeleri geliştirilmesi ileriye dönük hasar önleme çalışmaları kapsamındadır. Depremler vesilesiyle hali hazırda yapılmış olan kurumsal işbirliklerinin ise uzun vadeli ve sürdürülebilir kılınması oldukça önemli bir diğer konudur. Teşekkür ederim.